Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Polygold'un bir U S B çoklayıcısını tanıtmak istiyorum. Çok pratik. Ee, zaten ben <clears throat> daha önceden başka çoklayıcılar kullanıyordum ama tam anlamıyla benim işimi görmüyordu. iki sıfırdı onlar. Ee, üç sıfır bir U S B dört port olan çoklayıcı almak istedim. Biraz araştırdığımda, e, bu markanın gerçekten, e, iyi sonuçlar verdiğini ve fiyatının da, e, gerçekten sizi tatmin ettiğini, e, söylemek istiyorum. Onun için bunu tercih ettim. E, sizleri de bilgilendirmek için bunun küçük bir videosunu çekmek istedim. Bu şekilde zaten bilgileri burada görünüyor. üç sıfır olduğu yazıyor. dört portlu gördüğünüz üzere. E, zaten, e, portlarındaki mavi, e, renkten de anlarsınız üç sıfır olduğunu. Burada bir led ışığı var. bir nokta iki metre kablosu var. E, beş gigabit hıza ulaşabildiğini zaten söylemiş. Hemen arkasında da tekrardan göstereyim. Şu şekilde kameram alıyor mu? Evet. Burada zaten hızlarını görebiliyorsunuz. E, U S B bir nokta bir, U S B iki nokta sıfır ve üç nokta sıfırın, e, aktarabildiği veri boyutunu, e, bize yazmış. Şu şekilde de geniş açıdan göstereyim. Okumak isteyen arkadaşlarımız videoyu durdurup zaten okuyabilir. Tekrardan şu şekilde önünü de detaylı göstereyim. Zaten üç sıfırlık dört portu olan bir, e, U S B çoklayıcımız. Yani bilgisayarımızın U S B yerleri dolduysa ve daha fazla takmamız gereken, örnek veriyorum flash bellek olur, harici işte kablosuz, şey kablosuz diyorum, kablolu mouse olur, e, vesaire, e, kulaklık olur. E, bunlar için U S B çoklayıcı çok pratik olabiliyor. Hemen açalım. Şu şekilde. Şöyle hemen bunu alıyorum. Şu şekilde çıkartıyorum. Kutusunu hemen şöyle. Bunu da zaten göstermiştim. Hemen bunu bir kenara alıyorum. Şu şekilde gördüğünüz üzere yine mavi. Tabii ki her mavi olan U S B üç sıfır değil. Bazı, e, dandik ürünlerde üç sıfır zannedilmesi için bu şekilde mavi koyuyorlar ama bu ürünümüz gördüğünüz üzere buradaki girişleri de <clears throat> mavi ve üç sıfır. Led ışığını şu an, e, çalışmadığı için göremiyoruz ama daha sonra çalıştırıp da denemesini yaparız ayrı bir videoda.
Gördüğünüz üzere dört e, girişi var ve bu bizim için çok avantajlı. Bazı çoklayıcılarda iki tane girişi oluyor. Ya bu beni tatmin etmiyor işin açığı. Onun için dörtlü aldım ve üç sıfır aldım ve size bu şekilde tavsiye ederim. üç sıfır almanızı tavsiye ederim. Gerçekten veri hızı e, devasa boyutlara ulaşabiliyor. Bilgisayarınızdaki her şey daha seri olmuş oluyor. E, markası, modeli zaten burada yazıyor. E, bu e, U S B çoklayıcı gerçekten güzel. Bunu tavsiye ederim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz e, ve bana destek olmak isterseniz beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. İyi günler. Merhaba arkadaşlar. Ee, tanıtımını yaptığımız Polygold e, U S B çoklayıcımızın e, buradaki led ışığını göstereceğimi söylemiştim. Hemen videonun arkasına bunu eklemek istiyorum. Hemen bir tane cihazıma bağladım. Şu şekilde gördüğünüz üzere gayet yeterli. Her açıdan görülebilen bir e, led ışığı bulunuyor. Bilgisayarınıza bağladığınız anda bu led ışık e, yanmaya başlıyor. Bilgisayardan herhangi bir şekilde ayırırsanız led ışığı sönüyor ve e, U S B'den güç alamadığını size belirtiyor. Aynı şekilde U S B'den güç alamadığı için de zaten diğer U S B'lere güç veremez. Bunu siz zaten ışığından e, kolaylıkla anlayabiliyorsunuz. Şimdi taktığımda zaten e, ışığı yanıyor. Hemen e, siz de eğer e, ışığını denemek isterseniz de bu Polygold e, U S B çoklayıcı almak isterseniz kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. E, benim işimi fazlasıyla görüyor. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.